Number One ekranlarından herkese merhaba. Ben astroloğunuz Özlem Recep. on dört yirmi Temmuz arasında bakalım gökyüzü bizlere neler söylüyor, neler vaat ediyor efendim. Evet, Ay terazi sembolizmasıyla birlikte haftaya başlıyoruz aslına bakarsanız. İlişkiler ön planda olacak, ortaklık projeleri ön planda olacak, para, değer, aşk konusu ve kimileri umulmadık bir şekilde evlilik teklifleri alacakmış gibi görünüyor. Hadi bakalım neler olacak. Nisan ayından kalan, aksayan pek çok konunun bu hafta içerisinde cayır cayır enerjilerle birlikte bizi bulacağı şahane bir döngü. Ama bu hafta dikkat edilmesi gereken bir tek konu varsa belki doğal afetlerle alakalı olabilir. Biraz bu konularla alakalı temkinli uyumak fena sayılmaz, iyi olabilirmiş gibi görünüyor. Peki burçları neler bekliyor? Sevgili Koç burcu, bu hafta ilişkilerin ön planda olacak. Özellikle uzunca zamandır bir ayrıl bir barış şeklinde devam eden bir beraberliğin varsa, hatta yalnızsan bu hafta içerisinde önemli konuşmalar, önemli görüşmeler söz konusu olabilir. Eski eşlerden gelebilecek olan konularda biraz temkinli ve dikkatli olmanı öneriyorum. Peki boğalara gelecek olursak, sevgili Boğa burcu, Ay terazi sembolizmasıyla bu haftaya başlıyor olacağız ve senin için özellikle parasal konularda gayrimenkul yatırımları, para, kredi kartı, ek gelebilecek olan primler ve eşinin hayatında, partnerinin hayatında gelişecek, değişecek olan konuları müjdeleyen bir hafta olacak. Sevgili Boğa burcu, geçtiğimiz haftalarda önemli bir barışma döngüsü yaşadıysan beraberliğinde, bu hafta tutku dolu dakikalar seninle birlikte olabilirmiş gibi görünüyor. Peki ikizlere geçecek olursak, sevgili İkizler Burcu için bu hafta aşk vaktiymiş gibi görünüyor. İkizler Burcu aşkın en tutkulu dönemini yaşayacağın, aynı zamanda geçtiğimiz aylarda problem yaşadığın bir beraberliğin varsa bu hafta içerisinde sanki sürpriz bir toparlanma döngüsü içerisinden geçilebilir ve niyeti ciddi olan bir beraberliğe doğru bu ilişki gidebilir. Sevgili İkizler Burcu aynı zamanda seyahat planları gündeminde olabilirmiş gibi görünüyor. Bol eğlenceli bir hafta olacak senin için. Peki yengeçlere geçecek olursak, sevgili Yengeç Burcu ailenin içerisinde gelişecek, değişecek olan pek çok konu gündeminde olabilir. Ailen senin ve ilişkinle alakalı olan konuda çok önemli bir merkezde olabilir.
Eğer ki geleceğe dönük bir beraberlik yaşıyorsan bu süreç içerisinde sanki yuva kurma, yuvanın içerisinde çoluk çocuğa karışma ile alakalı bir fikir döngüsü içerisinden geçebilir misin gibi görünüyor. Peki aslanları neler bekliyor? Sevgili aslan, Venüs Aslan Burcu'nda zaten ilerliyor bu hafta. Tüm gözler senin üstünde, bilmiyorum farkında mısın? Senin için yolculuklar gündeminde olacak. Açık açık hayatında gizli tuttuğun ya da gizli düşündüğün ne varsa karşılaşacaksın, açık açık söyleyeceksin ve ben hayattan artık bunu bekliyorum diyeceğin ve hatta kararsız bir ilişkin bulunuyorsa bu hafta karar vereceğin bir süreç gündemde. Peki Başaklar, Başak Burcu parasal konularla alakalı şahane bir döngü seni bekliyor. Parayla alakalı gelişmelerin tadını çıkaracağın, aynı zamanda dostlarından fayda görerek bu işlerin içerisine gireceğin bir döngü gibi görünüyor. Peki teraziler, sevgili terazi burcu, seni geride tutan her ne varsa, özellikle geçmişteki beraberliklerin, geçmişteki eşlerin ya da ilişkin, bilmiyorum. Belki de kariyer hayatında seni arka planda tutmaya çalışan insan ve kişiler varsa bunları artık şöyle bir elinin tersiyle atacağın, yepyeni projelere başlayacağın süper bir döngü. Sevgili terazi burcu, kendini gösterme vakti, imaj, bakım, yenilenme ve sahnede olma vakti senin için görünüyor diyebilirim. Peki akreplere gelecek olursak, sevgili akrep burcu, olası gizli düşmanların var. Bunlara karşı temkinli olman gerekiyor. Bilmiyorum farkında mısın? Bazı sırlar var. Eğer ki hayatta bu sırları sen yapıyorsan ve sen hayatın içerisinde bazı gizli işlerin içerisindeysen ortaya çıkma ihtimali bulunuyor olabilir ya da arkandan dönen bazı oyunlar varsa finansal olarak da hem ilişkilerinle alakalı birazcık dikkatli ve temkinli olmanı öneriyorum. Peki yaylar, sevgili yay burcu, çok uzunca zamandır sıkıntı çektin özel hayatınla alakalı. Belki de geçtiğimiz hafta şöyle bir hafif kıpırdanma süreçleri yaşıyor gibiydin. Şimdi bu bütün döngülerin içerisinde gerçekten kimi nereye oturtturman gerektiğini gerçekten karar vereceğin çok özel bir süreç olacak. Senin için hayatında kim var olacak, kim gidecek bu hafta belirlenirken aşkın tadına varacağın şahane vakitler var. Aynı zamanda kalabalık organizasyonların içerisinde tüm gözler senin üzerinde diyebilirim. Sevgili oğlaklar, kariyer hayatında zirveye doğru çıkacağın güzel bir dönem ama lütfen sağlığını ihmal etme. Özellikle ayaklarla alakalı olabilecek olan problemlere çok ama çok dikkat etmen lazım. Kariyer kariyer derken kendi sağlığın nereye gidiyor? Lütfen buna dikkat et. Aynı zamanda bir de burayı biraz tekrarlayayım. Oğlak Burcu'nu tekrardan söylüyorum.
Sevgili Oğlak Burcu, bu hafta senin için kariyer vakti, kariyerde zirvelere taşınma vakti ama kariyer derken aynı zamanda kendi sağlığını da lütfen ihmal etme. Hem kendi sağlığın hem de ailenin içerisinde hasta yakınların varsa biraz onlarla ilgilenmen de gerekiyor. Haberin olsun diyelim. Peki ya kovaları neler bekliyor? Kova burcu uzak seyahatlerle alakalı olan konular gündeminde olabilirmiş gibi görünüyor. Aynı zamanda parasal konularla alakalı geçtiğimiz aylarda bir atılım yaptıysan, yeni bir iş değişikliği yaptıysan, yeni iş süreçleri içerisinden geçtiysen ikinci bir iş teklifi gündeminde olabilirmiş gibi görünüyor. Peki ya balıkları neler bekliyor? Sevgili balık burcu, bu ay içerisinde aşkla alakalı olan konularda çok şanslıydın. Şimdi bu hafta özellikle birlikteliğiniz eğer ki gerçekleşirse birbirinize çok özel zamanlar geçireceğiniz ve kıymetli anlar yaşatacağınız şahane bir döngü olabilir. Aynı zamanda parasal konularla alakalı umulmadık yerlerden gelebilecek olan para ve iş teklifleri gündeminde diyorum. Evet, on iki burcu sizler için değerlendirdim. Yıldızlar sizinle olsun, gökyüzü her zaman yanınızda olsun sevgili dostlarım. Haftaya tekrar görüşmek üzere sevgilerimle.